Direnç, bobin ve kondansatör elemanları aynı devrede paralel veya seri bağlanıp uçlarına alternatif bir gerilim uygulandığında elde edilen devreye RLC devresi denir. Normal direnç devrelerinde olduğu gibi RLC devreleri de seri ve paralel olarak bağlanabilir. Paralel bağlı RLC devresi. Kaynaktan çekilen I akımıyla R elemanı üzerinden geçen akım gerilimle aynı fazdadır. Bobinden geçen I akımıyla gerilim arasında 90 derecelik bir faz farkı meydana gelir. Gerilim I akımından 90 derece ileri fazladır. Seri bağlı RLC devresi. Devre elemanları üzerinden geçen akım her noktada aynı genlik ve faza sahiptir. Dolayısıyla R üzerinde gerilimli akım aynı fazda, L üzerinde gerilim akımdan 90 derece ileride, C üzerinde gerilim akımdan 90 derece geridedir. RLC elemanları bir devrede birer tane bulunabileceği gibi aynı elemandan birden fazla da bulunabilir. Bu elemanlar seri, paralel veya seri paralel bağlı olabilir. Aynı devre elemanından birden fazla bulunuyorsa önce bu elemanların eşdeğerleri bulunur. Sonra bu eşdeğerlerle tek bir R eş, C eş ve L eş değerleri oluşturulur. Böylece devre tek RLC devre haline gelir. Devre seri durumdaysa seri devre özellikleri, paralel durumdaysa paralel devre özellikleri uygulanarak analiz yapılır. Kapasitans. Kondansatörün alternatif akıma karşı göstermiş olduğu dirence kapasitans denir. Değeri XC eşittir 1 bölü omega çarpı C eşitliğiyle bulunur. İndüktans. Bobinin alternatif akıma karşı göstermiş olduğu dirence indüktans denir. Değeri XL eşittir omega çarpı L eşitliğiyle bulunur. Empedans. Bir RLC devresinin eşdeğer direncine empedans denir. Değeri Z kare eşittir R kare artı XL eksi XC'nin karesi eşitliğiyle bulunur.